Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler sizlerle birlikte e, bir, e, arkadaşlar şurada bir kapı vardı bildiğiniz üzere. E, açmayı denediyseniz yüz bin diamond istiyor arkadaşlar. Bugün e, bu videoda bunun e, içindeki içinde ne olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi e, isterseniz videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Orayı ben açmıştım arkadaşlar. Şimdi bunun içinde bir tane sandık var arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bakın sandık var. Ama arkadaşlar bu bir milyon, ay bir milyar e, para istiyor arkadaşlar ve bende şu an dört, e, dört buçuk milyar falan var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buranın içi böyle. Yani arkadaşlar bilmeyenler için söylüyorum. Yani çünkü burayı açmak biraz zor ama bayağı gelişenler için hiç de değildir. İşte arkadaşlar şimdi burada da biraz açılım yapalım bence arkadaşlar. Bu kadar burayı açtık. Biraz da kutu açalım yani. Açıyorum. Açtım. O. Bu arada arkadaşlar buradaki hepsi epic. Bir bu soru işareti, haberiniz olsun yani. Epic yazınca çok sevinmeyin. Ama arkadaşlar buradan çıkan petler çok güçlü değil. Ben sadece e, füzyon için alıyorum. E, ama soru işareti çıkarsa daha iyi olur mesela. E, ama kırmızı çıkmasın işte arkadaşlar. Kırmızı en kötüsü. Beyaz çıksın. Arkadaşlar. Ya kırmızı çıktı. Neyse arkadaşlar biraz para kasalım. Ondan sonra e, biraz daha bunları bunları biriktirdikten sonra arkadaşlar füzyon yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar volkan haritasına gitmem lazım. E, isterseniz biraz elmas ka kasıp da ışınlanabilirim. Ama yani ışın e, yani ışınlanmak çünkü arkadaşlar elmas istiyor. Bir dakika, ışınlanabilir miyim? Bakalım. Evet, ışınlanabiliyorum arkadaşlar. Volkanı açtık. Tamam arkadaşlar. Şimdi gönderdim. Daha şuradaki paraları da toplayalım. Arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu arada arkadaşlar e, oyunda botlar var. E, şey kullanmasını bilmiyorsanız hani burada e, görevleri veya redeemleri aldığınızda burada Super Lucky Bot veya Triple Coin Bot veya Ultra Lucky Bot falan veriyor. Bunu petinize basıp yıldıza bastığınızda shop'a gidiyor. Shop'ta arkadaşlar burada üstte e, aşağı indirmek istemiyorsunuz. Böyle inebiliyorsunuz. İşte kolayca. Ama arkadaşlar botlar işte burada. İsterseniz Robux'a satın alırsınız. İsterseniz de e, redeem vesaire şeylerle e, alıyorsunuz. Ama arkadaşlar U S'ye bastığınızda, yani U S'e bastığınızda arkadaşlar e, kullanmış oluyor. Ama eğer sizde o bot varsa kullanır arkadaşlar. Yoksa kullanamaz.
Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar böyle bug'a girebilirsiniz. Kutu kırılınca çıkarsınız veya bir yere, bir yere ışınlanmayı açtığınızda ışınlanabilirsiniz arkadaşlar. Öyle çıkabiliyorsunuz altından. Şimdi arkadaşlar acaba kaç tane daha açsam olur? on iki lazım. bir, iki, üç, dört, beş. beş var arkadaşlar. yedi tane daha açmam lazım. yedi milyon. Yani arkadaşlar. İnşallah hızlıca bitirebiliriz arkadaşlar. Acaba füzyon yapınca ne çıkar arkadaşlar? Yani şu çıkar mı? Çünkü, çünkü Dominuslar değerli biliyorsunuz. Ee, gücü az ama değerliler. Yani bu çıkabilir mi arkadaşlar? Düşünsenize bu çıkıyormuş. Bu çıksa e, vallahi kafayı yerim arkadaşlar. Ama arkadaşlar shop'tan bence bir şey almayın. Çünkü hiç değmez. altı yüz Robux'a sekiz pet kullanmayı falan alırsınız arkadaşlar. Yani hiç değmez. Buradan bir şey almayın yani. Ee, işte arkadaşlar yani shop'ta Rob, e, yani Big Games biraz cimri galiba. Çok Robux yapıyorlar yani. Arkadaşlar yani bir milyonluk pete beş bin beş yüz verilir mi? Veya iki bin, e, ay, iki, iki yüz yetmiş beş bin e, lik bir pete arkadaşlar bin iki yüz Robux verilir mi yani ya? Arkadaşlar çünkü benim şeyime baksanız burada bayağı güçlü petlerim var yani arkadaşlar. Bunları bir de ben paraya yatırarak almadım mesela. Yani değmez arkadaşlar yani. altmış beş K'la altı yüz yani çok fazla değil mi yani arkadaşlar? Biraz kazık yani. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar e, haberin, haberiniz olsun, bir de böyle volkan haritasında şunları kırman, kırmayın. E, şey neydi bu me, e, bu mega sandık daha fazla veriyor arkadaşlar, bakar mısınız? Ama ben triple coin kullandım daha hızlı yapabileyim diye e, yani açılımı sizin için arkadaşlar. Videodan önce kullanmıştım. Arkadaşlar o dört, dört milyarı yapıp videoya başlamıştım arkadaşlar. Sizi çok daha bekletmeyeyim diye. Arkadaşlar yani siz çok düşünüyorum ben de arkadaşlar. Lütfen bu iyiliklerimin karşılığında kanalıma abone olup bildirimleri açar, açıp like atarsanız arkadaşlar çok sevinirim ve, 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 ve de beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Lütfen bu dediklerimi yaparsanız ben çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üç, üç buçuk milyonumuz falan var bizim şu an. Şu an bir e, üç milyona falan ihtiyacımız var. Çünkü arkadaşlar dört milyon falan, yani dört milyon olmak üzere gördüğünüz üzere. dört milyon olunca üç milyar, ay milyon diyorum hep ya, milyar arkadaşlar. Hep yanlış söylüyorum arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar tam üç milyara ihtiyacımız var.
İnşallah çok çabuk yapabiliriz arkadaşlar. Hadi. Bundan sanırsam bir arkadaşlar iki üç tane daha e, kırmamız lazım bu sandıktan. Arkadaşlar. E, böylece tamamlanabilir. E, yedi binimiz. Ay yedi milyonumuz. Ay milyarımız arkadaşlar. Şimdi o yedi milyon olunca füzyonda e, arkadaşlar çok iyi bir şey çıkar inşallah. Aa, bu kızda da dört tane bundan var. Herhalde o da yüz, yüz bin diamond biriktirip açmış. Ama arkadaşlar Dominus e, çok iyi değil ya benim için. Ama oyuna başlayanlar için çok iyi arkadaşlar. Bir de arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimi açıp like atarsanız, yorumlarda da Pet Simulator'da isimlerinizi yazarsanız ben yani ben size arkadaşlar eklerim arkadaşlar. Yani siz bana arkadaşlık isteği atarsanız sonra belirli bir saatlerde e, Pet Simulator'a girip size pet verebilirim arkadaşlar. E, bu yüzden kanalıma abone olursanız e, pet kazanma şansınız var arkadaşlar. Ve haberiniz olsun arkadaşlar. E, bu yüz bin, yüz binliklerden de verebilirim arkadaşlar. Yani kanalıma abone olmanız e, siz, e, sizin için de e, iyi olur bence. Çünkü pet kazanırsınız arkadaşlar. Yani kanalıma abone ol, yani ka, yani arkadaşlar kanalıma abone olman, olursanız çok iyi olur. Ve ben de çok sevinirim. Siz de e, sevinirsiniz pet alacağınız için. Neyse arkadaşlar fazla uzatmaya gerek yok. Şimdi e, bir buçuk milyara ihtiyacımız var arkadaşlar. Çok çabuk kazanıyorum ben çünkü triple coin bot da kullandım ve çok iyi petlerim de var. Aa, kız oyundan çıktı. Neyse daha fazla önce daha fazla kazanıyorum çünkü tek kırıyorum. Arkadaşlar tek e, kutunun para vermesi bana yirmi milyon falan veriyor farkındaysanız. yirmi otuz milyon falan veriyor şu düşen paralar. Arkadaşlar son bir tane daha kırarsak olacaktır. Şimdi arkadaşlar şunun üstüne de çıkalım. Arkadaşlar. Tamam çıktık. Şimdi kırmak kaldı bunu. Tabii farkındaysanız arkadaşlar çok hızlı kırıyorum. Hadi, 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 hadi. Bir arkadaşlar böyle Pet Simulator'da e, böyle az önce yani az önce gösterdiğim, video başında gösterdiğim yani o böyle kapılar, yani gizemli kapılar gibi bir kapılar gelirse arkadaşlar mutlaka ben onun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ee, yani arkadaşlar bu, bu videoların da hızlı gelmesini istiyorsanız, yani hızını arttır, artmasını istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olursanız bunun hızını daha çok arttırmaya çalışacağım arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar hadi bu kırılıyor. İnşallah bir tane daha kırmak zorunda kalmayız arkadaşlar. Hızlıca gideriz. Ee, füzyonu yaparız arkadaşlar. Kutuyu açtıktan sonra. Hadi hadi. Ya kırılsana. Pişt, kırılsana. Hadi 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 kırıldı. Arkadaşlar tamam. Şu pet de var. Şuraya göndereyim. Arkadaşlar. Sonra buradan teleporttan arkadaşlar beach'e basalım. Beach'ten ana yere doğru yürüyelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben ana yere almadığım için ee, beach, beach'e ışınlanıp yapıyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar burada upgrade'lerden hızınızı, pet e, şeyinizi, yani mouse'umun olduğu yerde pet e, gücünü, pet hızını, e, hızınızı vesaire şeylerinizi yani, e, arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben hızımı fullledim mesela. Fullerseniz daha rahat olursunuz arkadaşlar. Yani daha rahat bir yere gidersiniz teleport açmadığınız, açmadığınız yerlere. Ben yani arkadaşlar benden tavsiye ilk hızı geliştirin arkadaşlar. Benden tavsiye yani. Şimdi arkadaşlar şunun üstünden zıplayalım. Sonra bunun üstünden zıplayalım. Sonra buraya geldik arkadaşlar. Bari Süper Lucky de kullanalım arkadaşlar. İyi bir şey çıksın inşallah. Dedik ve açılımımıza başladık arkadaşlar. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Oo arkadaşlar bakar mısınız? Ee, yüzde on üç şansa çıkan e, petten çıktı. Hadi arkadaşlar. Ya soru, ya soru işareti ya da o. Tamam. Üçüncü en iyi çıktı. Yani ikinci en kötü. Ama en kötü çıkmadı en azından. Hadi arkadaşlar. Ya en kötü çıktı ya. Neyse hadi hadi. İnşallah iyi bir şey çıkar. Oo arkadaşlar yüzde on üçlükten çıktı arkadaşlar. Şimdi hadi hadi. Hadi be. Hadi hadi hadi. Ya en kötüsü çıkıyor. Hadi son bir kere daha açıyorum arkadaşlar. Ve yine en kötüsü çıkıyor. Arkadaşlar. Şimdi ben füzyonlamaya gidiyorum. Arkadaşlar şimdi şuradan bir şey basalım. Işınlandık arkadaşlar. Benim petlerim acaba niye yine benim yanıma geldi? Kırıldı mı ya? Füzyona bastık arkadaşlar. Buradan bunu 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 bunu. Aa arkadaşlar benim diamond'ım yetmiyor. Arkadaşlar iki dakika iki dakika o zaman kasalım. Arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar oraya yüz bin verince benim diamond'ım bitti arkadaşlar. Şuradan hızlıca şu düşenleri de toplayalım. İnşallah diamond çıkar da. Ha, arkada varmış diamond. Yani, aa burada, burada da çıktı. Hadi diamond, diamond.
Var ya arkadaşlar, e, oyunun başında diamond size önemsiz gelebilir ama as-, aslında elmas çok önemli arkadaşlar. Evet, şimdi başka şeyler de kıralım. Aa, şurada da diamondlar var arkadaşlar. Neyse ışınlanmamız var, sıkıntı değil. Geri gidebilir, yani geri ışınlanabilirim oraya arkadaşlar. Ee, kıralım şunu. Ver şunu da kıralım arkadaşlar. Tamam. Şuradan daha, daha hızlı gitmek amaçlı ışınlandım. Arkadaşlar şimdi füzyon yapıyoruz arkadaşlar. İnşallah çok iyi bir şey çıkar. Arkadaşlar İnşallah iyi bir şey çıkacak Allah'ın izniyle arkadaşlar. Şimdi füzyona basıyorum, basıyorum, bastım. Arkadaşlar füzyona bastım. Allah'ın izniyle iyi bir şey çıktı inşallah. Ve çok kötü bir şey çıkmış arkadaşlar. Ya bu nasıl kötü bir şey? Abi ben oraya kaç verdim? on iki milyar verdim abi, sen bana altmış dört binlik mi verdin ya? Ben oraya on iki milyar verdim abicim, sen bana altmış dört bin ha-, hangi şeyle veriyorsun bana ya? On iki milyar verdim ben arkadaşlar bu füzyonu yapabilmek için yani. Var ya arkadaşlar. Bence e, arkadaşlar çok gelişmeden o Dominus füzyonunu yapmayın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu bugünlük de bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben benim kadar gelişmeden, yani immortal olmadan arkadaşlar sakın ama sakın yüz binliği açıp burada şey füzyonlamayın arkadaşlar. Benim mesela yüz yetmiş altı diamond'ım kaldı arkadaşlar. Yani çok pis troll yedik arkadaşlar bugün. Neyse arkadaşlar, ee, bugünlük bu kadar diyoruz ve videoyu kapatıyoruz ve görüşürüz. Bay bay.